Hepinize yeniden selam. Ben Deniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle lise hakkında konuşacağız. Çok kapsamlı bir video. Her şeyden var. Ergenliğinden tut, büyüme sürecine, lisedeki insan tiplerine, psikoloji falan hepsinden var. Bu video biraz uzun olabilir. Bu arada tipimi falan önemsemeyin. Dediğim gibi bu kanal rahat bir kanal. Şimdi size lisenin ilk gününden bahsedeyim. İlk günde neler yapmalısınız ondan bahsedeyim. İlk günde bence sakin olun. Sadece etrafı gözlemleyin. İnsanlar nasıl ona bakın. Gerçekten sessizce oturun. Ben ben de öyle yapıyordum. Yani her şeyin her sene öyle yapıyordum. Her sene böyle yapın. İlk gün insanlara bakın. Sonra siz de onlara uyum sağlarsınız. Ben çabuk uyum sağlayabilen bir insan olduğum için bir haftada herkesle yakınlaşmıştım. dokuzuncu sınıf olmuşsunuz, liseye geçmişsiniz. Dediğim gibi insanları gözlemleyin. Zaten tanışacaksınız falan. dokuzuncu sınıf biraz şey gibi. Liseyle ortaokulu bağlayan sınıf. Öyle. Ben şeyi yaşamadım mesela. Herkesle çok yakınlaştım ama hani insanlara sırlarımı da verdim. Kimse yaymadı. Ben şanslıydım sanırım. İnsanlar gayet iyiydi. Herkesle çok iyi anlaşabilmiştim. Bir dakika, bu onuncu sınıf. Herkesle çok iyi anlaştığım sınıf onuncu sınıf. dokuzuncu sınıfta kimse beni sevmemişti. Evet. dokuzuncu sınıfta benden nefret ediyorlardı. Çünkü hani sınıf ultra Müslüman bir sınıf ve aralarında bir tane deist var. Beni çok dışladılar dokuzuncu sınıfta. Hatta okula falan gitmek istemiyordum. Ki sonradan karantina olayları falan oldu. Gitmek zorunda kalmadım. Ondan sonra onuncu sınıfta da insanlar beni çok sevdi. İşte bayağı seviliyordum. Zaten dokuzuncu sınıf biraz daha ortaokula kaçıyor. onuncu sınıfta tamamen büyüyorsunuz. Hani onuncu sınıfta bütün darbeleri bir anda yiyorsunuz. Ve diyorsunuz ki evet ben büyüdüm. Her şeyi onuncu sınıfta yapmaya başlıyorsunuz. Cidden böyle. Sırada arkadaşlıklar var. dokuzuncu sınıfta benim arkadaşım yoktu. <laughs> Bayağı dışlandım dokuzuncu sınıfta. onuncu sınıfta da bütün sınıf, bütün okul arkadaşım. Okulun başlarında herkes bana bakıyordu. Tarzım değişikti. İnsanlar diyorlarmış işte bu kızla tanışmam lazım. Bu kızın tarzı çok güzel falan. Sonra bayağı arkadaşım oldu. Hani o beni sevmeyen dokuzuncu sınıf arkadaşlarım bayağı çatlıyorlardı.
Öyleydi yani. onuncu sınıfta beni çok sevdiler. Sevgili olaylarından bahsedelim biraz. Arkadaşlık konusunu çok açmayacağım. Arkadaşlık konusu şöyle. İlk günde çok iyi anlaştığınız insanlar sonradan size salak gibi geliyorlar ve onlarla iletişimi kesip başka insanlarla falan arkadaş oluyorsunuz. Sevgili olaylarından bahsedelim. Asla ama asla aynı sınıfınızdan sevgili yapmayın. Yapmayın abi. Ben yaşamadım. Ama yaşayanları gördüm. Kötüydü. Hani birbirlerinin arkasından atıp tuttular. Nude olayları falan çıktı. Çok kötüydü. Çok kötüydü. Bence aynı sınıftan sevgili, bence aynı okuldan sevgili falan yapmayın abi. Okuldan sevgili yaptım ama yapacak bir şey yok. Bu arada konuları biraz hızlı hızlı anlatıyorum. Niye bilmiyorum. Çünkü az ve öz konuşacağım. Kötü alışkanlıklar. Size en çok tavsiye verebileceğim yer burası. Çünkü en çok yaşadığım yer bu. Hani en çok yaşadığım şey bu. Lisede gerçekten tek olay bu. Kötü alışkanlıklar abi. Sigarası olur, alkolü olur, uyuşturucusu olur. Maalesef hepsine düştüm. Ki çevremde de bayağı vardı hani. Madde kullanan vardı, sürekli alkol alan vardı. Zaten ben liseye başladığımda sigara içiyordum. Yapmayın abi. Gerçekten. Lisede hala çocuk oluyorsunuz ve ben de daha büyüdüğümü düşünmüyorum hani. Lisede hala çocuksunuz oğlum. Bir üniversiteye falan geçin, ne bok yiyorsanız yiyin hani. Lisede yapmayın. Ortamlara girmek için yapanlar var. Hele onlar için hiç yani bulaşmayın bile. Değmez. Ki hani gerçekten psikolojiniz ölüyor. Yapmayın. Tek söyleyeceğim şey yapmayın abi. Aa. Vallahi otur dersine çalış. En iyisi oğlum. Hani ya yok ortama gireceğim, arkadaşım olsun, şunu yapam, bunu yapam. Hmm, bunlardan hoşlanıyorlar, bunu yapam falan yapmayın. Çünkü o arkadaşlar gidiyorlar. Onlar geçici arkadaşlıklar. Ve o bağımlılıklar size kalıyor. Yapmayın. Ergenlik hakkında konuşalım biraz. Ergen oluyorsunuz. Çocukluğun saflığı da üzerinizde oluyor. Dediğim gibi her şeye yönelebilirsiniz. Dikkatli olun. Aklınızı başınıza alın. Gezmek. Bak gezebilirsiniz. Ee, sabahçı olursunuz, öğlen gezersiniz. Bilmem spora gidersiniz, basket oynarsınız falan. Bak bunlar onda on aktiviteler. Bunları yapın. Hafta sonu olur, bir yere gidersin. Bunları yapın. Arkadaşlarınızla toplanın. Hani para para toplayın aranızda. Gidin abur cuburunuzu alın. Gidin bir yere piknik falan yapın ya.
Kışın bu mümkün olmasa da yaz da geliyor hani. Yazın bunu yapın. Kışın da ne yapın? Çıkışta gidin ka- kafeye. Oturun, çayınızı için. Çıkın evinize gidin. Ben böyle yaptım. Böyle yapıyordum. Ben ortaokul döneminde ailemle çok kavga ediyordum. Ailem dediğimde babam. Ben liseye geçtiğimde babamla kavga ediyordum çünkü gece bire kadar falan eve gelmiyordum. Arkadaşlarla takılıyordum. Bak bunu yapabilirsin abi, bunu yap. Git bire kadar gez, eğlen. Annemle de tarzım yüzünden kavga ediyordum ki hala ediyorum. Lisede değişiyorsunuz, büyüyorsunuz. Ve tarzınız falan oturmaya başlıyor. Kişiliğiniz oturmaya başlıyor. Dikkatli olun. Çok iyi bir kişiliğim yok. Çok ama çok iyi bir tarzım var. Ona laf söyletmem. Bence çok iyi tarzım var. Neyse. Lisenin en kötü özelliği psikolojik rahatsızlıklarınız başlıyor. Ortaokulda da başlayabilir ama çoğunlukla lisede başlıyor. Gerek zorbalık görüyorsunuz, gerek farklı şeyler yapıyorsunuz ve bu size iyi gelmiyor. Gerek dışlanıyorsunuz. Senin en kötü yanı bu. Çünkü ergenlerle aynı ortamdasın ve sen de ergensin. Psikolojinin bozulmaması gibi bir şansın yok. Önerim, psikolojik rahatsızlık falan istemiyorsanız evinize geçin. Dersinizi çalışın, videonuzu izleyin, filminizi izleyin. En iyisi ya. En kafa ağrıtmayanı. Ne bir şeyle uğraşırsınız, ne insanlarla uğraşırsınız. Hani ne de sıkıntı çekersiniz. Aa, bu arada şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ortaokulda dersleriniz çok iyidir. Benim de öyleydi. Takdir, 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 takdir. Her şey takdirdi. Bütün senelerim takdirle geçti. Liseye geçtim. Teşekkür bile alamaz oldum. Biraz pandemiden de kaynaklı bu. Bayağı kötü oldu derslerim. Bundan kurtulamıyorsunuz. Bunun için ders çalışmanız lazım. Bunun için dersleri iyi dinlemeniz lazım. Şimdi ergenliğin de getirisi ee, tarzınız. Tarzınız değişiklik gösterebilir. Ee, benim gibi de olabilirsiniz. Saçını boyatmak isteyen, piercing yaptırmak isteyen, bilmem ne yapmak isteyen biri olabilirsiniz. Gençlik yapın. Ama şey, çok ileri gitme. Dış görünüşünüz yani tarzınızı kesinlikle istediğiniz gibi yapın. İnanın sizi beğenen insanlar da çıkacak, beğenmeyen insanlar da çıkacak. Beğenmeyen insanlar çok umrunuzda olmasın çünkü bırak ya. Kime ne beğendiriyorsun ki? Zevksiz insanlara bir şey beğendiremezsin, yapacak bir şey. Gençsiniz. Hayatınızı yaşamaya bakın biraz. Ama kötü yolda değil, iyi yolda yaşayın. Ki ileride de deyin ki hani Ve gençliğim benim çok iyiydi ya. Hiçbir şey yapmadım ama hani hiçbir boka bulaşmadım. O çok pürüzsüz bir gençliğim vardı falan. İnsanlar size özensin. Öyle bir gençlik yaşayın. Lisenin en büyük getirisi kavgalar. Nerede okur, okursanız okuyun bu kavgaları yaşayacaksınız. Ben yaşamadım ama hep gördüm, izledim. Komik oluyor. Yapmayın abi, kimseyle kavga etmeyin. Tamam kanka hey hey deyin geçin ya. Ya birbirine saç baş giriyorlar, işte ben seni dövdüm haha falan yapıyorlar. Yapmayın şunu. Komik. Komik görünüyor. Gerçekten yapmayın hani. Ben şey düşünüyorum hani dövmeyi seven, dövüşmeyi seven insanlar bence maymun ve birbirlerine güç gösterisi yapıyorlar. Her şeyi konuşarak çözebilirsiniz. Karşımdaki insanı konuşarak çok sinirlendiririm. Ve bana eğer bir atakta bulunursa maymun olduğunu düşünmeye başlarım. Ben ona laf sokuyorsam o da bana iyi laf soksun ki ben de çıldırayım böyle. Hiçbir zaman atağa geçmem. Karşımdakini sakince izlerim. En iyisi bu. Kavga etmeyin. Gerçekten. Hele sevgiliniz için başka kızla falan kavga ediyorsanız çok komik. Yapmayın. Komik oğlum. Yapma ya. Yapma, gerçekten yapma yani. Ve arkadaşlarınıza çok uymayın. İşte ben onu yaşadım. Arkadaşlarıma çok uydum. Bu sene sınıfta kaldım. <sighs> Yapmayın. Sonradan çok pişman oluyorsunuz. Ve insanlar her zaman saygınız olsun. Çok Müslüman olan insanlara da saygı duyun. Dinsiz olan insanlara da saygı duyun. Bilmem ne olan insanlara da saygı duyun. Saygınız olsun abi ya. Gerçekten. Yoksa karşınızdaki insanın psikolojisini bozuyorsunuz ve daha kötü biri oluyor. Yapmayın. Zorbalık iyi bir şey değil. Lise hakkında deneyimlediğim şeyler bunlar. Gerek olsun en dibe battığım da oldu, gerek en yükseldiğim zamanlarda oldu. İnsanların beni göğe çıkarıp birden yere vurduğu da oldu. Böyle bir şey yaşarsanız kendinize deyin ki sen çok değerlisin oğlum. Kime ihtiyacın var ki hani? Sen kendi değerini biliyorsun ve insanlar seni değersiz olarak görse bile sen gayet değerlisin. Çünkü senden bir tane var. Sen bir tanesin. Başka senden yok. Son olarak bir şeyden daha bahsedeceğim. dokuzuncu sınıfta ya da onuncu sınıfta erkeklerin bazıları büyümemiş olabiliyor. dokuzuncu sınıfta zaten çocuk oluyorlar. onuncu sınıfta falan büyümeye başlıyorlar. Kızlar zaten dokuzuncu sınıfta büyümüş oluyorlar. Şimdiki kızlar yedinci sınıfta büyümüş oluyor. yedi lan! yedi.
yedinci sınıfta büyüyorlar. Ben yedinci sınıfta çocuktum. Siz de çocuksunuz ama niye bu kadar büyük görünüyorsunuz? Benden büyük görünenler var, yapmayın. Erkekler geç büyüyor. Erkekler biraz hızlı büyür müsünüz? Ergen oluyorsunuz ya. Size tavsiyem, ergenken çok belli etmeyin kendinizi. Ben de öyleyim ama ben kendimi belli ediyorum ve ileride bunları ya ne kadar salakmışım ya falan diye izleyeceğim. Pişmanlık duyacağım ama olsun. Özgüvenli olun. Kendinize saygınız olsun. Diğer insanlara da saygınız olsun. Lisede gangsters olan insanlar da var. Olmaya çalışan insanlar da var. Ben hep onlardan biriydim. Ama ben real gangsters'tım. Lisede okula silah sokan insanlar var. Yapmayın. Gerçek gangsters'lar silah kullanmazlar. Hayır. Bilek gücü. Hayır. Gerçek gangsters'lar bilek gücü de kullanmazlar. Gerçek gangsters'lar ağızlarıyla karşısındakini yok eder. Sigma kuralıdır bu abi. Atağa geçme, bekle ve de ki <laughs> falan hani. Karşındakiyle dalga geç. Karşındakini o kadar sinirlendirirsin ki hani çok fazla efor da sarf etmemiş olursun. Lisedeyken hayattan bıkıyorsunuz abi. Hani diyorsunuz ki ben artık hiçbir şey yapmak istemiyorum ya. Bırakın beni. Yatmaktan sıkılıyorsunuz, okula gitmekten sıkılıyorsunuz. Birileriyle konuşmaktan bile sıkılıyorsunuz artık hani. Bırakın beni ya falan. Hani çok sıkıcı. Ama yapacak bir şey yok. Lise hakkında konuşacağım şeyler bu kadar. Çünkü deneyimlediğim şeyler bu kadar. Kendinize iyi bakın. Çünkü siz değerlisiniz ve sizden bir tane var. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.